Merhaba arkadaşlar, videoma kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıkta gördüğünüz üzere sizlerle beraber tavuk şiş dürüm mukbang yapacağım. Öncelikle arkadaşlar bu videodaki sorular dışında hakkımda merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve çok kısa bir şey değinmek istiyorum. Her videom hoşunuza giderse abone olursanız da çok sevinirim. Şimdi uzatmayalım. Arkadaşlar her zaman aldığım bir yerden söyledim. Ayranla tavuk şiş dürüm 8,5 lira. Uygun bir fiyat gerçekten. Acı biber yolluyorlar hep yanında. O da çok iyi oluyor. Acı biber seven biriyim zaten. Bugün de bana sormuş olduğunuz 8 tane soruyu cevaplayacağım arkadaşlar. Ve bu paketi açarken de hemen çok kısa bir şey değinmek istiyorum. YouTube'da güzel bir kitlemiz var. Aynısını Instagram'da da oluşturmak istiyorum. Ekranda çıkan Instagram hesabımı isteyenler aranızdan takip edebilir. Ederlerse çok mutlu olurum. Bu kadar reklam yeter. Şimdi hemen videomuza ve konumuza dönüş yapalım arkadaşlar. Şunu bir açalım. Of. Şöyle ilk sorumuzu cevaplamadan önce bir ısırık alalım. Böyle ayranımızı da açalım da yutabilek. Ayran da güzel. Hemen arkadaşlar ilk sorumuzla başlamak istiyorum. En düşük notun kaç diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar şimdi öncelikle bu söyleyeceklerim artistik ve egoistik olarak algılamayın lütfen. En düşük notum şu an 9'a gidiyorum. 5 veya 6. sınıfta din kültüründen 68 veya 69 olması lazım. Ama zaten hatırladığım kadarıyla böyle ve çok kısa bir şey de eklemek istiyorum arkadaşlar. Sınav notlarınız düşük olduğunda siz geri zekalı olmuyorsunuz. Yüksek olanlara dahi olmuyorsunuz. Benim genelde yükseklerde ama yine de bunu da sizlere söylemiş olayım. Arkadaşlarınız falan o sene yüksek aldın lan falan o şey o kadar o tarz şeyler söylüyorlarsa lütfen takmayın sizlere. Siz önünüze bakın böyle gidin yani, haberiniz olsun. İçinden maydanozu çıkarttırmayı unutmuşum. Olduğunu bilmiyordum çünkü ve ben maydanoz sevmiyorum arkadaşlar. Ama yine de güzel. Acı biber vardı arkadaşlar, bunu da unuttum. Ve acı biberde şöyle bir sıkıntımız oluyor diyecektim. Bunun paketini hiçbir zaman açamayıp yırtıyorum diyecektim. Açtım lan derken. Neyse, şimdi uzatmadan hemen öbür sorumuza geçelim. Edit programının adı ne diye bir soru gelmiş. Adobe Premiere 2019 kullanıyorum. Ekranlara bunu yazarım zaten diye düşünüyorum. Hemen sonraki sorumuza geçelim. Bu soru gerçekten çok kısaydı. En sevdiğin kız YouTuber. Hadi cevapla demiş ve gülücük koymuş bunu yazan arkadaş. Şimdi öncelikle ben o hadi cevapladan sen bunu cevaplayamazsın, yiyorsa cevaplı tarzı bir şey anladım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ama bunda söylenmeyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şu şekilde söyleyeyim. Yani böyle çok sık takip ettiğim, hemen videosunu direkt girdiğim, şunu izleyeyim, bunu izleyeyim. Yani direkt o tarzda bir şey yok. Ekranıma çıkar, hoşuma gider. Öyle izlerim yani. Elif Yalçın izliyorum. Meryem Can izliyorum. Yani daha doğrusu video atarsa izliyorum. O güzel kanal gerçekten.
Şimdi sen eğer şöyle bir soru soruyorsan, senin yaşıtın olan YouTuber'lardan bahsediyorsan, öyle bir YouTuber şu anda izlemiyorum yani. Ayranı da hemen bitirmek istemiyorum. Çünkü bu daha dürümün %75'i kalıyor, ayran bitiyor. Acı biber macı biber yiyorum, sonra ağzım yanıyor. Bence sonraki soruya geçmeden bir tane daha ısıralım. Zaten şu an 2-3 tane soru cevapladım yani. Daha dürümde yokmuş. Evet. <laughs> Arkadaşlar bu kadar da var sanıyorum. Ama şu kadar kalmış. Hemen soru cevaplayalım bence, yoksa bitecek. Dayanamadım, bir ısırık daha aldım. PUBG Mobile oynuyor musun diye bir soru gelmiş. Oynamıyorum. Yani ben şahsen de oynayanlara önermiyorum. Çünkü oyun bağımlılık yapan bir oyun ve sevmediğim bir oyun diyebilirim. Öyle diyeyim yani. Hangi okula gidiyorsun? Fen mi Anadolu mu diye soru gelmiş. Anadolu Lisesi'ne gidiyorum arkadaşlar. İki tane soru cevapladık. Bence ısırık hakkını aldık yani. Bir bakalım kaç tane soru kalmış. 1, 2, 3. Aa, 3 tane soru kalmış. Ya bunu biraz ben yiyeyim, bitmesin. Hemen sorular. Güzel ama. Şu acı biberi görüyor musunuz abi? Çok büyük. Ama bana bir şey olmaz. Oluyormuş. En sevdiğin dizi diye bir soru gelmiş. Aslında şunu söyleyeceğim. Bu soruları ben cevaplamadan önce, videodan önce yani diyeyim yani azıcık düşünüyorum ne tür cevaplar verebilirim diye. Bu soruyu da düşündüğümde aklıma gerçekten hiçbir şey gelmemişti. Ama sonradan dedim ki ya Beko sen Tozkoparan İskender izliyorsun, her bölümde izledim. Ve her bölümde merakla bekliyorum hatta gerçekten. O diziyi çok seviyorum. Netflix'te de arkadaşlar Stranger Things var, Elite var, Dark var. Birkaç tane daha dizi vardır ama hatırlamıyorum yani. Ha bir de La Casa de Papel var. O diziyi de çok seviyorum. Yani yine daha vardır ama hatırlamıyorum dediğim gibi. Netflix'imde yok. Onu çaktırmayın. İnternetten bedava izliyorum. Ve son sorumuza geldik. Ama önce bunu yiyeceğiz tabii ki de. Bu sefer alttan yiyeceğim, yoksa alttan dökülecek arkadaşlar. Dünyanın en büyük acı biberi olabilir. Yani bunun yerine madalya vermek lazım. Abi şunu görüyorsunuz mu? Ama ben yerim.
Güzelmiş. Son sorumuza geldik ve bu soruyla beraber videomuzu sonlandıracağız. 100 milyon için YouTube'u bırakır mısın demişsin. Şimdi iki seçenek düşünüyorum. Öncelikle bana 100 milyon verseler ben YouTube'u bırakırım. Şahsen dürüst bunu söyleyeyim abi, 100 milyon iyi para yani. Nereden bulacaksın 100 milyon, değil mi? Ama şöyle bir durum da var. Beni izleyen, beni seven, beni destekleyen insanlar var burada. Benim her videoma bakıp bana yorum yapan. Ben onları üzmek de istemiyorum YouTube bırakarak. O yüzden YouTube'u hem bırakmam hem bırakırım. Bakın abi bak, şu full acı biber şurası. Görüyorsunuz değil mi? Acı biber, yani dürümden fazla acı biber yedim. Ama seviyorum kardeş, ne bak. Ayran da bitti. Yemek de bitti. Şunu şöyle bir alalım hemen, sol tarafı bir kaldıralım. Şöyle bir bırakalım. Birazcık sindirmek lazım. Her zamanki videomuzda olduğu gibi 5 litrelik şişemiz karşınızda. Eğer oyun kanalımı bilmiyorsanız ve takip etmiyorsanız takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Açıklamada olması lazım. Hoşçakalın.